Bursa Büyükşehir Belediyesi çiftçiye ve tarıma desteklerini sürdürüyor. Kırsal kalkınma amacıyla Harmancık ve Keles'teki 235 çiftçiye toplam 9000 adet kiraz, badem ve ceviz fidanıyla korunga tohumu dağıtıldı.
Hayvan beslemede kaba yem ihtiyacının karşılanmasında çok önemli bir bitki. Artı protein oranı yüksek olduğu için sadece kaba yem olarak değerlendirmemek lazım. Hayvanların protein ihtiyacını da kısmen korungadan karşılayabiliriz. Onun dışında ceviz yine bölgemiz için uygun bir bitki, tarımın gelişmesi adına veya sizlerin gelirinin artması adına bir katkı sunmasını temenni ediyorum.
Çiftçilerimize toplamda 1 milyon kilogram tohum, 8 milyon 100 bin adet fide, 310 bin adet fidan ve 510 tarımsal makine ve ekipman dağıttık. Ayrıca 8 sulama göleti, 36 sulama tesisi inşa ederek bu kaynakların daha etkin bir şekilde kullanılmasını sağladık.
Hager'le birlikte ve ilçe tarım müdürümüzle beraber çiftçimize daha faydalı nasıl olur diye düşünerekten tabii biliyorsunuz veteriner hekimiz, bundan dolayı hayvancılığa da destek olsun dedik. Bu şekilde çiftçimizin yanında olduğumuzu gösterelim diyerekten geç de olsa bunları vatan çiftçilerimizin hizmetine sunduk.
Büyükşehir marifetiyle 75 bin adet fidan dağıtmışız. Bunun içerisinde kiraz var, badem var, ceviz var. Bu azımsanacak bir rakam değil. Bu inşallah önümüzdeki süreçte artarak devam edecek ve daha verimli yıllara kavuşmuş olacağız.